Buzluktan taze barbunya yapıyoruz. Hafiften haşlayıp buzluğa atıyorum. Mevsiminde zamanı geldiği zaman tüketiyorum. Buzluk kokusu olmadan barbunya, sebzeler, meyveler nasıl pişirilir ondan bahsetmek istiyorum size. Sebze veya meyveyi şöyle hafiften suyun içerisinde buzunun üzerindeki bu buzlanmaların gitmesini sağlıyorum. Buzlanmalar gittiği zaman o koku kalmayacaktır. Şöyle buz parçalarının gitmesi için elimle hafiften sebzelerimi ovuşturuyorum ve buzluktan çıkan sebzelerimizi, meyvelerimizi erimeden pişiriyoruz. Eğer eriterek pişirirseniz o zaman sebzede, meyvede özelliğini kaybedecektir. Ve yiyeceğiniz kadar sebze ve meyve çıkartın. Fazlasını hemen anında zaman kaybetmeden dolabınıza geri alın. Gördüğünüz gibi üzerinde fazla buz parçaları kalmadı. Şöyle üzerine yine biraz daha su ilavesi yapıyorum. Kevgirden süzdürüyorum. Pratik tarifleri seviyorum. Hepsini aynı anda kavuruyorum. Bu zaten hafiften haşlanmış. İçerisine bir adet soğan, bir adet patates ve bir adet küçük havucum var. Ben yemeklerimde asla katı yağ kullanmıyorum. Sıvı yağın üzerine sebzelerimizi ilave edelim. Aynı zamanda barbunyamızı da ilave edelim. Hepsi aynı anda kavrulsun. Siz de lütfen mevsiminde buzluğunuza atın. Hem daha uygun hem daha doğal fiyatları olan. Dilerseniz limonlu, dilerseniz yanında bir pilav, çorba, salatayla birlikte tüketebileceğiniz güzel bir yemek.